Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese merhaba. Öncelikle bir teşekkürle başlayayım. YouTube kanalımız yaklaşık 100.000 aboneye ulaşmaya çok az kaldı. Muhtemelen birkaç gün içerisinde 100.000 aboneyi deviririz. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Çünkü çok kısa bir sürede 100.000 aboneye ulaştık. Açıkçası bu kadar kısa sürede 100.000 aboneye ulaşacağımızı düşünmüyordum. O yüzden videolarımın altına yazdığınız yorumlar, teşekkürler ve desteğiniz için, arkadaşlarınızla paylaştığınız için bu kanala çok teşekkür ederim. Daha önce söylediğim gibi Yatırım 101 arkadaşlar sadece Borsa İstanbul'la ilgili değil, finansal okuryazarlık, yatırım olan her şeyle ilgili, yatırım yapabileceğimiz her şeyle ilgili bir aslında kanal olacak ve içerik sunmaya da çalışacağım. Bu yüzden de 8 farklı eğitimle ve birçok farklı içerikle sizlere yardımcı olmaya ve içerik hazırlamaya çalışıyorum ben de. Bundan sonrasında biraz daha odağımız farklı piyasalar olacak. Yani sadece Borsa İstanbul paylaşımları yapmayacağız. Artık radarımız arkadaşlar Amerikan borsaları, Amerikan şirketlerindeki hisselerin temel analizi, Avrupa şirketleri, buradaki şirketlerin temel analizi, yine Yatırım 101 formatında yine detaylarına gireceğiz, şirketleri anlatacağız. Ve tabii ki Bitcoin ve kripto paralar olacak. Yani Bitcoin ve kripto paralarla ilgili de paylaşımlarımızı arttıracağız ve diğer aslında hesaplardan farklı olarak her Yatırım 101 videosunda olduğu gibi hep analize, veriye dayalı şeyler olacak. Şimdi bu videoda da beni dinleyenler için ben çok şey öğreneceklerini düşündüğüm on-chain analizinden sadece bir kesit göstereceğim, bir kesit anlatacağım. Eğer beğenilirse zaten devam ederiz on-chain analizini, çünkü yaklaşık benim 2-3 senedir takip ettiğim ve bununla çok güzel getiriler kazandığım bir analiz türü size anlatacağım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını, nasıl kullanıldığını geçmişle birlikte ve Bitcoin almayı düşünenler için, çünkü fırsatın gerçekten olduğu bir dönem olduğunu düşünüyorum. On-chain analizinde gördüğüm şeyleri size anlatacağım videonun sonunda. Kısa bir giriş yapayım. Bugün konumuz Smart Money alacak. Smart Money tanımı akıllı para. Yani boğa döngüsünün en başında toplayan mal toplama bölgesine biz smart money deriz. Bunu özellikle modül 2 eğitiminde, yani A'dan Z'ye Bitcoin ve kripto para yatırımı modül 2 eğitiminde anlatıyorum. Piyasaların nerede, hangi evresinde olduğunu bilmek bir yatırım yaparken arkadaşlar en aslında olmazsa olmaz şeydir. Bakın teknik analizi bırakın, temelinizi bırakın ama şu grafiği hayatınız boyunca unutmayın. Bu grafiği alın, bir duvara asın. Mesela daha sonra bir Bitcoin grafiğine bakın, bir Borsa İstanbul grafiğine bakın ve bu piyasanın neresinde olduğunuzu düşünün. Yani bir Bitcoin grafiğinde mesela şunun tam tersi şu bölgedeyken bir Borsa İstanbul'da tam şuradayız. Yani iki grafiği birleştirdiğinizde şöyle Arka arkaya bakın şöyle birleştirdiğiniz düşünün. Şu grafiğin bir aslında aynısı, çok benzerini oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu bize şunu gösterir arkadaşlar. Piyasalarda yatırımcılar olarak sadece Borsa İstanbul'a yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Her şeye yatırım yapabilirsiniz. Bu Bitcoin gösterdim ama bu bir Nasdaq, bir S&P de olacak, olabilir. Aynı grafik çünkü orada da var. Yani burada şu Bitcoin grafiği yerine hemen bir S&P açtığımızda orada da çok benzer grafik göreceksiniz. Yani piyasanın şu döngüsünü yaşadığımızı göreceksiniz. Dolayısıyla piyasanın yorumlanmasını bilmek çok önemli. Smart money dediğimiz paranın nereye aktığı. Çünkü en çok kazananlar arkadaşlar piyasada kimse konuşmuyorken o ürünü toplayanlardır. Bu ürünü toplayanların da baktığı metrikler vardır. Onlar makro boyutta bakarlar. Teknik analizde 2 çizgi çekip 3 çizgiyle al-sat yapmazlar. Çünkü onlar toplama döneminin bir 6 ay 7 ay sürdüğünü bilirler ve sabırla toplarlar. Daha sonra kurumsal yatırımcılar girer yavaş yavaş. En sonda arkadaşlar bireysel yatırımcılar girer. Bireysel yatırımcılar çünkü belli bir eşik açıldıktan sonra her yerde borsa, her yerde kripto konuşulduktan sonra girerler. Hatırlar mısınız? 1,5 sene önce, 2 sene önce sokakta herkes Bitcoin ve kripto paralar konuşuyordu ve birçok kişi bu bölgelerden çok yüksek maliyetlendi. Dolayısıyla çok büyük de zarar ettiler muhtemelen eğer satmadılarsa. Şimdi herkes sokakta ne konuşuyor? Borsa konuşuyor, halka arz konuşuyor. Muhtemelen bu bölgelerde giren birçok kişi de piyasa bir düzeltme, sert bir düzeltme yaşadığında özellikle Borsa İstanbul'u bu kadar yukarı çıkartan nedenler tam tersine döndüğünde yüksek maliyetlendikleri için Borsa İstanbul'daki hisselerinden zarar edecekler. Bir yeni döngü başlayıncaya kadar, yeni bir döngü başlayıncaya kadar bir kez daha tekrarladım. Çok önemli çünkü döngüler sürekli devam ederler, hayatımızın içerisindeler. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar biz aslında şu anda hangi döngüde, döngünün neresinde olduğumuzu belirlememiz lazım. Tabii ki fiyatlar tepeden çok ciddi düşmüş durumda. Ancak teknik analizin yeterli olmadığını ben birçok platformda paylaştım. Özellikle eğitimi alanlar biliyorlardır. Teknik analizde Bitcoin'in dip ve tepe noktalarını bulmak arkadaşlar imkansıza yakındır. Dip ve tepe noktaları bulmak yani teknik analizin hiçbir ürününde, yani bir Bitcoin dışında hisse analiz ederken de arkadaşlar çok zordur. Bulursanız istisnaidir. Çünkü Bitcoin özellikle sadece teknik analizle analiz edilecek bir ürün değil. Çok daha sofistike bir ürün. Dolayısıyla biz bu noktada on-chain analizine ihtiyaç duyarız. Bugün size on-chain analizinde NUPL'ı anlatacağım. NUPL, Net Unrealized Profit and Loss. Şimdi Glassnode sitesinden bunları paylaşıyorum. Bu on-chain analizi ben yine Modül 2'de anlatıyorum. İlk defa Yatırım 101 kanalını ziyaret ediyorsanız, hocam ne anlatıyorsunuz, siz kimsiniz diyorsanız yatırım101.com sitesi üzerinden arkadaşlar tüm eğitimlere, benimle ilgili bilgilere, 8 farklı eğitime, detaylarına, müfredatlarına ulaşabilirsiniz. Şimdi bu eğitimin ilk dersine biz piyasa yorumlaması olarak başlıyoruz. Daha sonra eğitimin bir kısmında on-chain analizini anlatıyoruz. Şimdi on-chain analizini de Glassnode üzerinden anlatıyoruz. On-chain analizi arkadaşlar kriptoda, Bitcoin'de tepede mi yoksa dipte mi olduğunuzu anlamak için birçok araç sunar. Yani o kadar çok araç vardır ki burada. Ben bunların en önemlilerini eğitimde anlatıyorum. Şimdi uygulama noktasına aslında geldik. Size burada çok önemli şeyler anlatacağım. Umarım faydalı olur. Şimdi bu grafiği unutmayalım. Piyasanın hangi evresinde olduğumuzu. Şu gördüğünüz NUPL grafiği arkadaşlar, piyasa değeri aslında Bitcoin'in fiyatı artı dolaşımdaki arzdır. Realize edilmiş, yani unrealized diyor ya, onun tam tersini anlatıyorum. Bitcoin'in en son hareketindeki fiyatın ortalamasıyla dolaşımdaki ortalama fiyatı çarptığımızda realize edilmiş değeri buluruz. Realize edilmiş değerden piyasa değerini çıkarttığımızda da unrealized, yani unrealize olmuş, unrealize olmamış ya da realize olmamış profit ya da loss'u, yani kayıp ya da kazancı görürüz. Yani kağıt üzerinde arkadaşlar NUPL bize karı ya da zararı gösterir ve şu gördüğünüz renkli grafik aslında piyasada toplama mı olduğu, korku mu olduğu, iyimserlik mi olduğu, yoksa coşku mu, açgözlülük olduğunu gösteren mükemmel bir aslında indikatördür. Arkada gördüğünüz siyah şey arkadaşlar bu Bitcoin'in fiyatı. Renkli gördüğünüz şey NUPL değeri. NUPL biraz önce formülünü söylediğim gibi realize edilmiş değerden, yani fiyattan piyasa değerini çıkartıyorsunuz ve NUPL değerini buluyorsunuz. Şimdi NUPL değerinin özellikle kırmızı olduğu dönemler, yani NUPL'ın sıfırın altına düştüğü dönemler kırmızıdır arkadaşlar. Bunlar Bitcoin fiyatlarının çok düştüğü, zararla satıldığı dönemdir. Özellikle on-chain'de arkadaşlar şunu görürsünüz. Zincir üstü veriler, yani Bitcoin dolaşan bütün borsalardaki, cüzdanlardaki Bitcoin'in zararı mı, kâra mı satıldığını bütün her şeyin on-chain analizinde görürüz. Burada o kadar çok şey var ki balinalar ne yapıyor, küçük yatırımcılar ne yapıyor? Ben bunları her hafta eğitim grubumda paylaşıyorum. Şimdi bu hafta bugünden itibaren biraz bu tanımları size anlatmaya çalışacağım. Eğitimde anlattığım tanımların güncel hallerini sizlere göstermeye çalışacağım.
Kırmızıyla olduğu dönem arkadaşlar, mesela 2015'te NUPL sıfırın altına düştüğünde kırmızıyla olduğu bir dönem var. Fiyatların en düştüğü dönem, herkesin korkup saçtı. Belki birçoğunuz Bitcoin'de yoktunuz o dönem. O dönemler arkadaşlar şu gördüğünüz Bitcoin'in fiyatı arkadaşlar, sağ tarafta fiyatını görebilirsiniz. Sol tarafta da NUPL değerini görürsünüz. Kırmızıyla düştüğü dönemlerde sıfırın altında kısa vadeli perakende yatırımcılar satarken büyük balinalar toplamaya devam ediyor. Ne zaman bu değer 0.5'in üstüne çıkıyor, artık yeşil bölgeye giriyoruz. Bu balinalar yavaş yavaş malı elden çıkartıyor. Tıpkı bugün Borsa İstanbul'da özellikle risk almak istemeyen yatırımcıların malı elden çıkardığı gibi. Daha sonra bu NUPL değeri mavi bölgesine geldiğinde artık euphoria greed, açgözlülük demek. Zaten yeşil bölge çok fazla coşkunun olduğu bir dönem. Mavi bölgede iyice artık açgözlülük başlıyor. Bu açgözlülüğün zaten yaşandığı noktada biliyorsunuz piyasa yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani bu teorisi arkadaşlar, bu da gerçekleşeni size gösteriyorum. Şimdi 2017'de de aynı bu coşku yaşandı. Herkes Bitcoin konuştu. Bitcoin 20 bin dolara aştı. Herkes çok büyük kârdaydı. Bir anda piyasa düştü, düştü. 2019'da tekrar kırmızı bölgeye geldik. Bu kırmızı bölgede Bitcoin'in fiyatı bakın 3000 dolarmış. Yani NUPL değeri sıfırın altına düştüğünde eksi 0.28'deyken Bitcoin'in doları 3000 dolarmış. O dönemde ne yaptılar? Bitcoin'e inananlar, uzun vadeli alım fırsatı olduğunu düşünenler, Bitcoin'in geleceğine inananlar topladılar Bitcoin'i. Daha sonra fiyat yükseldi. Bir yeşile değdi. Bir kısmı sattı buralarda. Tabii ki herkes satmadı. Daha sonra tekrar 2020'de muhteşem bir çöküş yaşadık. 2020'deki bu çöküşte Bitcoin bir anda 5000 dolara kadar indi. O birkaç hafta boyunca oralarda yine toplandı ve Bitcoin'in fiyatı daha sonra işte 58-60 bin dolarlara kadar çıktı. Yani tekrar yeşil bölgeye gelinmiş oldu. Fiyatlar yukarı çıktı. Bu bölgede de uzun vadeli yatırımcılar, balinalar sattı. Çünkü onlar Smart Money'in kırmızı bölgelerde, NUPL'ın sıfırın altına düştüğü kırmızı bölgelerde toplandığını çok iyi biliyorlar. Şimdi bugüne geldiğimizde şöyle biraz daha yakınlaşalım. Bugüne baktığımızda arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı 64 bin dolardan yaklaşık bir senedir, bir buçuk senedir düşüyor. Geldi 20 bin dolarlara kadar geldi. Bir 16 bin dolarlara kadar düştü. Tabii ki sistemde çok fazla sıkıntı var. Yani sistematik riskler var. Birçok borsa batıyor, regülasyonlar, birçok şey konuşulurken eğer Bitcoin'in geleceğine inanıyorsanız arkadaşlar, dibi bulmak, yani 16 bin dolarmış, 12 bin dolarmış, bunları özellikle Dibini sıyırmak dediğimiz kavramı, dibi beklemek, ben hiçbir zaman dibi beklemedim. Ben kırmızı bölgeyi alınca <laughs> toplamaya, yeşil bölge gelince kademeli satmaya başladım. O yüzden yeşil ve kırmızıyı takip etseniz sizin için yeterli. En dibi bulmak için, en dibi bulmakla bekleyen yatırımcılar çoğunlukla arkadaşlar fırsatları kaçırıyor. Dolayısıyla benim hani bir 4 senedir en azından takip ettiğim bu NUPL çok iyi sonuçlar veriyor. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Çünkü Smart Money'in şu anda Bitcoin topladığını düşünüyorum. Ben en azından kendi adıma böyle bir strateji belirledim. Kırmızı bölge arkadaşlar Smart Money'in topladığı. Herkes Bitcoin'den nefret ederken, Bitcoin'den aslında illallah etmişken siz toplamaya devam ediyorsunuz. Ama bugün değil, bir hafta arayla, belki bir arayla düzenli bir alım penceresi yaratın. Çünkü şu dönem arkadaşlar bir dokunup yukarı anında çıkmıyor. Bir dönem 4 aylık 6 aylık bir dönem ve NUPL'a geri geldiğimizde bakın şu anda o dönemin içerisindeyiz. Kırmızıyla yaşadığımız bir dönem. Bu kırmızıyla yaşadığımız her dönemde bakın geçmişteki tüm 10 yıllık veriye baktığımızda her kırmızıdan yukarı doğru çıkmış. Hani doğru alım noktası NUPL'ın sıfırın altına düştüğü dönemdir. Dolayısıyla şu anda arkadaşlar sıfırın altında olduğu dönemlerdeyiz. Yani turuncu dönemi bir tık artmış. Yani 20 bin doların üstüne gelince bir turuncu artmış ama şu an çok iyi bir toplama döneminin içerisindeyiz. Özellikle uzun vadeli Bitcoin yatırımcıları için bu bilgiyi paylaşmak istedim. Aslında Twitter sözüyle kapatayım. Daha önce Twitter'da paylaşmıştım. Risk dediğimiz şey arkadaşlar özellikle finansal piyasalarda risk alırken tepede değil dipte almanız lazım. Tepede alınan risklerinin fiyatlar her zaman yukarı gideceği aslında düşüncesiyle alınır. Ama dipte risk alırsanız bu sizin için çok daha yönetilebilir bir risktir. Dolayısıyla ben en azından bu ölçüde bu piyasa yorumlaması kısmında Bitcoin'de kesinlikle risk alınabileceğini düşünen taraftayım. O yüzden sizle bu düşüncelerimi yine bir analize dayandırarak paylaşmak istedim. Teknik analizin yetersiz geldiğini düşündüğüm için Bitcoin'de ben çok daha fazla on-chain analizi yapıyorum. Bugün NUPL'u anlattım. İlerleyen videolarda da başka önemli gördüğüm, yine eğitimlerde anlattığım şeyleri anlatmaya çalışırım. Çok daha fazlası zaten bu eğitimlerde var. Önümüzdeki dönemlerde de biraz daha bu tarz paylaşımlar devam edecek. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduysa arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.